Şimdi sana çok basit bir şekilde AYT matematik nasıl fullenir bunu anlatıyorum. Tabii ki benim anlatımım basit olacak ama AYT matematiği fulllemek o kadar da basit değil. İlk olarak bir kamptan ilerlememiz lazım. Bıyıklı Matematik veya Mert Hoca, bir hocayı seçiyoruz ve listelerinden videoları izlemeye başlıyoruz. Yanında mikro orijinal kullanabilirsin. Kolay orta seviye bir kaynaktır. Ve tabii ki tekrar yapmayı unutmuyorsun. Özellikle 12. sınıf konularına başlamadan önce veya LT'ye başlamadan önce iki turda tekrarlarını yapabilirsin. Tekrar yapacağın zamanlarda Bıyıklı Matematiğin veya Eyüp Bey hocalarımızın tekrar kamplarından gidebilirsin. Yanında ise bilgi sarmal çözebilirsin. Biraz da orta seviye kaynaklara artık başlayalım. Ondan sonrasında LT'ye başlamadan veya LT'ye devam ederken arkadan yine test çözmeyi ihmal etme. Bu sefer bilgi sarmalın ilerisinde orijinalle devam edebilirsin. Orijinal bir tık daha orta zor bir kaynaktır diyebilirim. Ve tabii ki tüm konular bittikten sonra yapman gereken şey denemelere abanmak. Deneme olarak da ben sana özellikle full yayınlarını önermek istiyorum. Hem TYT hem AYT denemeleri mevcut. Kolay, orta, zor seviye sorulardan oluşuyor. Her soru tipini, her soru seviyesini görmüş oluyorsun. Tamamı ÖSYM'ye uygun ve tamamı video çözümlü arkadaşlar. Kaliteli deneme çözmek istiyorsan bunu hem TYT matematik şu anda da başlayabilirsin. AYT matematik konuların bitmeye yakınsa yine ona da başlayabilirsin. Böyle kaliteli denemeleri alıp abanman çok güzel bir seçenek olacaktır. Tabii bunları iyi de analiz etmek gerekiyor. Direkt çözüp bırakmamak gerekiyor. Tabii ki işler bu kadar kolay olmuyor arkadaşlar. Hani direkt düz bir çizgide ilerleyemiyoruz. Bunun yanında bir ton işte şeyler çıkıyor. Bir konuyu anlamıyorsun. Çalışıyorsun, çalışıyorsun olmuyor. Veya çözdüğün sorular yeterli gelmiyor sana. Kafanı duvarlara vuracak gibi oluyorsun. Anlıyorum yani böyle tek bir çizgide anlattığım gibi olmuyor her şey. Şimdi biraz da bu taraflarını konuşalım istiyorum ben. Özellikle AYT matematik için. Şimdi şunu söyleyeyim. Bir kere hani şu an artık sınava gittikçe zaman daralıyor. 2026'ya girdik. Haziran'da sınavınız var. Stres her geçen gün artıyor. Bunun farkındayım. AYT matematiğe başladın. Belli bir seviyeye kadar geldin. Belki çok iyisin. Belki çok başlardasın. Ortalardasın. Hani bilemiyorum nasıl durumda olduğunu. Ama şunu söylemeliyim ki AYT matematik öyle hani ben bugün yarım saat çalışayım, bir saat çalışayım, 2 saat çalışayım gibi bir ders değil. Yani bakın ben neredeyse her gün 10 saat, 12 saat çalışan birisiydim. Bak 10 saat, 12 saat dile kolay. Zaten bir gün 24 saat ya. Bir gün 24 saat. Yani AYT matematiğe öyle 5 saat, 6 saat, yeri geldiğinde 8 saat ayırman gerekiyor. Sen şu anda hangi seviyede olursan ol. Ve aslında AYT matematikte önemli olan şu. Sorunun çözüm yöntemini bir mantığa oturtarak kavramak. Tamam mı? Bakın ezberlemek vesaire değil. Yani sen o sorunun çözüm yöntemini işte 1, 2, 3, 4 böyle adımlayarak ezberlersen bu zaten sana bir şey katmaz. Bu ne? Bu hani üniversitede yapıyorlar, çıkmış ezberlemek diye bir şey vardır mesela. Hani bazen hocalar zorlamak için çıkmış vesaire soruyor. Hani ÖSYM'de öyle bir şey yok ki sen bunu niye yapıyorsun? Yani senin yapman gereken şey mantığını kavramak denen bir olay var ya. Hani neden yapıldığını bilmek. Tamam mı? Bunun için de öncelikle bir zeminin iyi olmalı, sağlam olmalı. Hani konuları, formülleri bütün özümsemiş olman lazım artık onları. Ondan sonra Hocanın anlattığı şeyleri bir mantığa oturtarak kavrayabilirsin. Ya şunu sor kendine. Hoca diyelim soruyu çözememiş olabilirsin. Sıkıntı yok. Ama hoca çözerken ya bunu neden yaptı? Tamam mı? Hocam açıklar sana zaten neden yaptın. Hem de sen bir anlamaya çalış. Yani 2x'te direkt çat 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 izleme ya zaten. Hani bu sana bir şey katmaz. Bakın arkadaşlar, her bir soruya, her bir soru tipine ya gerekirse 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika harcayacağız artık. Bunları zaman kaybı olarak görmeyeceğiz. Yani ben 200 soru, 300 soru, 600 soru çözeyim günde. Ha demeyeceksin. Soru hedefi falan koyma kendine. O soruyu anla sadece. Önemli olan bu. Bunu her soru tipi için yapacaksın. Biliyorum çok fazla zamanı gidecek ama yapacak bir şey yok. ÖSYM senden bunu istiyor. Oyunun kurallarını biz yazmıyoruz. Yapacak bir şey yok. O yüzden adım adım gidiyorsun. Duraklatarak izliyorsun. Ondan sonra kendin mutlaka bir kere daha deniyorsun. Çözümünü izledikten sonra kendin mantığını oturtarak yapabiliyor musun? Yapabiliyorsan geç. Yapamıyorsan tekrar başa sar. Anlayana kadar. Şu beynin alana kadar yapıyorsun bunu. Tekrar ediyorsun. Sonra aradan 3-4 hafta geçti. Aç o soruyu bir daha bir bak. Bakın bunu da yapmıyorsun. Ya şu soru bankalarına, denemeleri lütfen tekrar dönün. Dönün. Atıyorsunuz bunu çöpe atıyorsunuz. Denemeleri o kadar çözüyorsun çözüyorsun. Bakmadan çöpe atıyorsun ya. Ya ne işine yaradı? Ha, ne yaradı o deneme? Boş. Tamamen boş. Allah aşkına bakın şunlara bir dönüp bakın ya. 3-4 hafta sonra aç o soruyu. Çözemiyorsan o senin mallığın diyeceğim. Çünkü tam anlamamışsın, geçmişsin. Yani bak demeyecektim, dedirttin bana. Yapabiliyorsan helal olsun. Bak yapabiliyorsan helal olsun. Sen gerçekten adam akıllı onu çalışmışsın. Orada öğrenmişsin. Bu. Bu kadar. İşte. Tüm olay AYT matematikte bu. Yani öyle sihirli değnek, sihirli formül vesaire yok. Zaman harcayacaksın. Ve şu aklını yoracaksın. Yani orada oturup beklemeyeceksin. Orada hoca anlatarak senin beynine girmeyecek şeyler. Bu el yazacak, bu akıl düşünecek, bu göz görecek. Yani öyle değil mi? Böyle arkadaşlar, video çok fazla uzatmayayım. Umarım bir şeyleri size aktarabilmişimdir diye umut ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.